Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah. Afrika'dayız. Sizler için buradayız. Kardeşlerimize emanetlerinizi teslim etmek için geldik. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Bu kardeşlerimizi bir yudum su almak için saatlerce şu yavrucaklar yollarda perişan oluyorlardı. Ama elhamdülillah sizler vesilesiyle artık bu yavrucaklar perişan olmayacaklar inşallah. Ne güzel düşündünüz ki artık bu yavrucaklar çocukluklarını yaşayacaklar. Bak burada da mescidimiz var elhamdülillah. Hemen bitişiğinde. Elhamdülillah sizler vesilesiyle artık bu kardeşlerimiz, bu yavrucaklar perişan olmayacaklar. Bizler buraya bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini yazdık. Rabbim de inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Mevla Teala Hazretleri razıyım demiş olduğu kullar arasına yazsın. Mevla Teala Hazretleri onları iki cihanda aziz eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail eylesin. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah razı olsun. Bu kardeşlerimize verilecek hediyenin en güzelini ikram ettiniz. Rabbim de inşallah sizlere en güzelini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Mevla Teala Hazretleri sizleri açlıkla, yoklukla, kıtlıkla imtihan eylemesin inşallah diyorum. Şimdi inşallah kuyumuzun açılışını inşallah yapalım. Kardeşlerimize inşallah teslim etmiş olalım inşallah. Bakın elhamdülillah sizler bu yavrucakları tamam tamam yelap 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 yelap. Sizler bu yavrucakları sevindirdiniz. Rabbim de inşallah sizleri sevindirsin. Mevla Teala Hazretleri sizlerden razı olsun inşallah. Mevla Teala Hazretleri dünya ahiretinizi mamur eylesin. Dualarınızı makbul eylesin inşallah. Mevla Teala Hazretleri her türlü isteklerinizi yerine getirsin. Elhamdülillah. Bak bu çocukları ne kadar memnun ettiniz. Peygamberimiz de sizleri memnun etsin. Rabbim de sizleri memnun etsin inşallah güzel insanlar. Çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan sizlere selam ediyoruz inşallah. Şükran! Türkiye! Şükran! Derviş Derneği! Sellimu! Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Afrika'dan selamlar.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.